Tablolarına bayıldım Alexia.
Ama kimse gelmedi. Saçlarım bile daha sanatsal. Bir daha resim yapmayacağım. Oh, oh.
Onu neşelendirmemiz gerekiyor.
Bu fotoğraf çekmek için hiç uygun bir zaman değil Lady Cici.
Görürsünüz, bu sergi gerçekten çok başarılı olacak.
Merhaba, biz en havalı, en güzel tüylü evcilleriz ve birlikte maceralara atılıyoruz. VIP Pets, VIP Pets dostlar, VIP Pets. Durdurulamaz biz hep birlikteyiz. Hadi gidelim. I love VIP Pets.
Neredeyse ressam.
Bir sanatçı olarak başarısız oldum ben. Oh! Aa, bakayım. Bu çok harika. Insta köpekte sergim için 200'den fazla beğeni almışım. Yıldız oldum.
Bu beğeniler çok mu fazla sence?
Endişelenme. Sadece onu neşelendirmek istiyoruz. Bakın yazıyor. Teşekkür ederim takipçilerim. Gerçekten muhteşem bir göz zevkiniz olduğu ortada.
Sanırım planımız işe yarıyor.
Sizin için daha fazla tablo yaparak gözlerinizi şenlendirmeye devam edeceğim.
Aa, olamaz. Şimdi ne yapacağız?
Hiçbir şey. Nasılsa bunu unutacak. Göreceksiniz.
Ne rahatlatıcı. Klasik müzik ruhu besliyor gerçekten.
Pop müzik de bedeni besliyor. Bak yeni saç modelim ne kadar yakıştı. Havalı değil mi? Hadi Kiara, katıl bana. <laughs> Ha?
Böyle daha iyi.
Karnım acıktı.
Dur. İlham kaynağımı kestin ama. Yeni sergim için her şeyi hemen bitirmem gerekiyor.
Minik patim uyuştu ama.
Neredeyse bitirmek üzereyim. Sakın pozu bozmayın. Yine mi? Kimse tablolarımı beğenmiyor işte. Oh, yine başarısız oldum. Bir daha resim yapmayacağım. Oh.
Ne yapacağız?
Hemen düşüneyim.
Yo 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 yo. Artık sen öneride bulunmayacaksın.
Ha? Bu nedir? Vay, bu ne kadar güzel bir resim fırçası. Aa, bir de not var.
Sana verdiğimiz en iyi hediye üstünde adın yazan bir resim fırçası ve özel bir not. Yollayan resimlerinin dünyamızı renkle doldurduğunu asla unutmaman için sevgili arkadaşların.
Artık kimse için aklımda bir renk yok ama.
Olamaz. Alexia resim fırçasını bize geri yollamış.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Ah, bilmiyorum ama acele etmemiz gerek. Alexia bütün tablolarını az önce Patiden Patiye sitesinde satışa koydu kızlar.
Bu iş ciddileşmeye başladı ve buna izin veremeyiz.
Durun, benim bir fikrim var. Sattığı her şeyi satın almaya çalışacağım.
Sen delirdin mi?
Her şey çok pahalı ama.
Görürsünüz. Merhaba Alexia, tablolarını satın almakla ilgileniyorum. Hadi buluşalım. Şimdi Fabio'yu görmeye gideceğiz.
<laughs> Bak, bu benim yılan dansım.
Ha, harika hareketler. 10 puan.
Ve işte bu da demi-plié.
<laughs> Gerçekten denediğin için sana daha iyi bir puan vereceğim.
Fabio, biz geldik.
Kimse dakik değil artık. Buluşmam gereken köpek nerede kaldı? Oh.
Merhaba Alexia. Şuna baksana, ilham verici değil mi?
Hayır, bir daha asla resim yapmayacağım.
Ha?
<laughs> Saçımdan saçılan şu sihre bak.
Rahat bırak beni. Hayır. Çok fazla güzeller. Resim yapmak istemiyorum.
Resim yapmayı gerçekten seviyorsan bunu yapmak zorundasın. İnsanlar ne düşünürse düşünsün.
Bu doğru. Çok haklısınız. Ama resim yapacak malzemem yok ki.
Eksik olan tek şey bu. En iyi resim fırçan.
Hem de dünyanın en iyi arkadaşlarından. Şimdi sakın kıpırdamayın. Bitirdim.
Ha?
Bunlar harika.
Bunlar harika. Ama sen o kadar harika görünmüyorsun.
Ha? Endişelenmeyin. Fabio'yu ziyaret etmem gerekiyor. Merhaba Fabio. Yardıma ihtiyacım var.
Aa, bu korkunç. Gel buraya.
Merhaba. Sen resim sanatçısı Alexia olmalısın. Evet. Peki sen kimsin? Benim adım Kiara ve benim hayalim bir aktris olmak.
O bizim köpeğimiz. Her gün üzerinde yeni modeller deniyoruz.
Oo. <laughs>
Ama şimdi sıra sende. Hadi. Ve şimdi sihirli dokunuş.
Exhibition style.
Oo, çok tatlı görünüyorsun.
Ha, tablolarınla ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Harika görünüyoruz. Buna bayıldım Alexia.
Bu sergi kesinlikle muhteşem olacak. İnsanlar girmek için sabırsızlanıyorlar.
Bu harika. Sadece başka bir şeye ihtiyacımız var.
Neye? Müziğe.
Bu harika.
I love VIP Pets.